Nevra Serezli lise yıllarında My Fair Lady ile alkışları topladı. Tiyatro eğitimine Amerika'da devam etti. Haldun Dormen, Yıldız Kenter, Müşfik Kenter, Haldun Taner gibi ustalarla büyüdü. Henüz yirmi iki yaşındayken Dormen Tiyatrosu'nda Cengiz Han'ın bisikletiyle sahnedeydi. Eşi Metin Serezli ile hem hayatı hem sahneleri paylaştı. Gösteri dünyasında Deve Kuşu Kabare'de Hisseli Harikalar Kumpanyası'nda oynadı. Televizyonda Çakmak Taşlar'ın Wilma'sını seslendirdi. Bir döneme damgasını vuran Sihirli Annem dizisinin unutulmaz karakteri Dudu'ydu. Sahnelerdeki hayatını pek çok ödülle taçlandıran usta oyuncu bu kez Sakıp Sabancı Yaşam Boyu Başarı Ödülü için sahnede. Alkışlar Nevra Serezli için.